Arkadaşlar ben Elif, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte B T S üyesi olan V'nin yani Taehyung'un şimdi saçlarını arkadaşlar maviye boyayacağım. Gerçi Taehyung saçını bir keresinde mavi yapmıştı. Şu anda kırmızı gözüküyor ama maviye çevireceğim. Çok dikkatli boyamam gerekiyor. İnşallah şu anda kulağını boyamıyorumdur. <gasps> Ya, ya niye olmuyor ya? Ay gerçekten ben bu uygulamayı çok kez kullandım arkadaşlar. Ama hiç böyle olmamıştı. Kardeşim ben kafayı yiyeceğim ya. Şimdi silgiyle şuraları silelim. Vallahi yapacak bir şey yok. Şimdi renklere giriyoruz ve mavi. O çok yakıştı. Tamam. Hı hı. Bu ne? Bu ne kız? <laughs> Ben arkadaşlar şunu yapmak istiyorum. Pörtlek olmasın. Gerek yok. Tamam. Oldu ama şu şeyde buradaki mavi çizgine ben onu anlamış değilim. Evet, şimdi kaydedelim. Evet, kaydettik. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadardı.